Seyyid Ebu'l-A'lâ Mevdudî kimdir? Asıl adı Mevlana Ebu'l-A'la olan Mevdudi, yirmi beş Eylül bin dokuz yüz üçte Hindistan'da Haydarabad eyaletinin Dekran şehrinde, şimdiki Pakistan'da, doğdu. Dedesi Hint Yarımadası'nın etkin olan Çiştiye tarikatının meşhur şeyhlerindendi. Babası Seyyid Ahmed Hasan, bin dokuz yüz üç yılında Delhi şehrine yerleşti. Ancak Mevdudi ailesi bundan dört yıl sonra tekrar Dekran'a döndü. Mevdudi ilk derslerini ailesinden tahsil etti. Çocukluk yılları ve ilk eğitimi. Mevdudi'nin ailesi tarafından bilinçli olarak İngiliz kültürünün öğretildiği resmi eğitim kurumlarına gönderilmediği bilinir. Bu süre zarfında özel öğretmenler tarafından yetiştirildi. Arapça, Farsça ve İngilizceyi bu dönemde öğrendi. Mevdudi, dört yaşında başlayan aile içi eğitiminde derslerine sabah namazından sonra başlar, önce Kur'an, ardından Arapça ve Farsça metin çalışmaları yapardı. Özel ağırlık ise okuma ve ezberden müteşekkil olan Kur'an dersleriydi. Mevdudi, babam bana fazla bir servet bırakmamışsa da ondan bana kalan en kıymetli miras, almış olduğum ahlaki eğitim ve terbiyedir, sözüyle ailesinin, kendi gelişimi üzerindeki etkisini vurgulamıştır. İlk eserlerini telif etmesi. bin dokuz yüz yirmi yılında babasının vefat etmesiyle birlikte çalışma hayatına atıldı. Mevdudi, Bijnor şehrinde neşredilen Medine isimli dergide çalışmaya başladı. on yedi yaşında, Taç isimli gazetesinin müdürü oldu. Ardından Delhi'ye gelen Mevdudi, El Camia gazetesini çıkardı. Camia gazetesi bin dokuz yüz yirmili yılların Hindistan Müslümanları tarafından en sevilen gazetesi oldu. Mevdudi yirmi dört yaşına geldiğinde, ismini tüm Hindistan'da duyuracak olan İslam'da Cihad isimli kitabı telif etti. İhvan-ı Müslim'in kurucusu Hasan el-Benna, Arapçaya çevrilen bu kitaptan etkilenmişti. Yazılarına devam eden Mevdudi, İslam'da Cihad kitabından dört yıl sonra da, İslam'ın Anlaşılmasına Doğru isimli eseri kaleme aldı. Sene bin dokuz yüz kırk üçe geldiğinde Tefhimul Kur'an'ı yazmaya başlayan Mevdudi, takip eden yıllarda İslam nizamı ile ilgili altmıştan fazla kitap telif etmiştir. Kitaplarında İslam nizamını her yönden ele alan Mevdudi, İslam'da cemiyet ve kadın hakları ile ilgili olarak, Kur'an açısından kadın ve hicap kitaplarını, İslam iktisadı ile ilgili Sud ve Faiz kitaplarını, modern hayatın problemlerine karşı İslam'ın cevaplarıyla Tenkihat kitabını, Urduca yazdığı son eserinde ise Hilafet ve Saltanat kitabını telif etmiştir. İlmi meseleleri, oldukça sade ve anlaşılabilir bir dille açıklayan Mevdudi, bin dokuz yüz otuz iki yılında Tercümanul Kur'an isimli bir de dergi çıkardı.
Dergideki yazıların hedefi ise münevver Müslümanların İslami uyanışını sağlamaktı. Tercümanul Kur'an'ın neşredildiği sıralarda Muhammed İkbal, Mevdudi'yi ziyaret etti ve ortak İslami çalışmalar yürütmek için Mevdudi'yi Lahor'a gelmeye ikna etti. Mevdudi ve İkbal, İslam anayasası yapmak ve bunu tüm detaylarıyla izah etmek için çalışmalara başladılar. Ancak İkbal'in vefat etmesiyle bu çalışmalar yarım kaldı. Pakistan'ın kurulması. Mevdudi Hindistanlı Müslümanları ikna etmek için gayret sarf etti. Onların Hindistan'dan ayrı olduğunu ve müstakil devletlerinin gerekliliğini defalarca söyledi. Hinduların Müslümanlara karşı sürdürdükleri zulümleri önlemek için kendi devletlerini kurmalarının kaçınılmaz olduğunu vurguladı. Pakistan, Hindistan'dan ayrılıp müstakil bir devlet olunca, Mevdudi de Pakistan sınırında kalan Lahor kentine göç etti. Bu tarihten sonra da Pakistan Anayasası'nın İslami esaslara dayanması ve hayatın her alanında İslami hükümlerin hakim olması yolunda tüm gayretlerini harcadı. Böyle İslami bir programı oluşturmak için ülkeyi baştan başa gezmeye başladı. Bu gezileri Pakistan'ın diğer ileri gelenleri tarafından bozgunculukla suçlandı ve bin dokuz yüz kırk sekizde hapse atıldı. Mevdudi, bin dokuz yüz ellili yıllarda serbest bırakıldı. Kadıyaniliğe karşı mücadelesi. Serbest bırakılmasının ardından Pakistan'da İslami anayasanın yürürlüğe konmasını isteyen hareketi başlattı. Halk da bu hareketin yanında yer aldı. O günlerde Pencap eyaletinde halkın çoğunluğu Kadıyaniliğin İslam'dan ayrı bir azınlık olduğunun ilan edilmesini istiyordu. Fakat askeri idare bu isteğin iptalini talep etti. İşte tam bu esnada Mevdudi, Kadıyanilik Meselesi adlı kitabını yazdı. Yazdığı kitabında askeriyenin bu iptal talebini reddediyor ve hükümetin bu konudaki siyasetini kınıyordu. Bundan dolayı bin dokuz yüz elli üçte tekrar tutuklandı ve idama mahkum edildi. Mevdudi ise idam kararına ilişkin şu konuşmayı yaptı. Eğer bu, Allah'ın bir iradesi ise büyük bir mutlulukla karşılıyorum. Bu bizim kavuşmayı arzuladığımız şehadettir. Ölüm şu anda benim için yazılmamış ise hiç endişe etmiyorum. Çünkü onların bu gayretleri beni hiç ilgilendirmiyor. Onlar bana en küçük bir zarar dahi veremezler. İdam kararının İslam aleminde büyük tepki uyandırması, Pakistan hükümetini, idam kararını müebbet hapse çevirmeye zorladı. Daha sonra askeri kanunların yürürlükten kalkmasıyla birlikte Mevdudi de serbest bırakıldı. bin dokuz yüz elli sekiz yılından itibaren Pakistan'da Eyüp Han'ın devrinin başlamasıyla tekrar askeri yönetimi yürürlüğe girdi ve bütün siyasi parti, cemaatler de kapatıldı.
Buna rağmen Mevdudi Cemaati İslami'yi tekrar kurmaya karar verdi. Cemaati İslami çalışmalarının bin dokuz yüz altmış dört yılında doruk noktasına ulaşması üzerine hükümet yetkilileri cemaatin ileri gelenlerini tutukladı. Ancak halkın büyük tepkisi karşısında tutuklamalardan vazgeçti. Hindistan, Pakistan rekabeti. bin dokuz yüz altmış beşte Hindistan'ın Pakistan'a saldırması üzerine Mevdudi, Pakistan'ın savunulmasının tüm Müslümanlara farz-ı ayn olduğunu, ülke müdafasında düşmanı engellemek için çalışan herkesin mücahit olduğunu deklare etti. Hindistan Keşmir'e saldırdığında da, Mevdudi, aynı kesin tavrını muhafaza etti. Mevdudi'nin cemaatteki liderliği aralıksız olarak bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar devam etti. Bu tarihlerde sağlık durumunun elverişsiz olmasından dolayı görevi, Muhammed Tufeil'e teslim etti. Ama Cemaati İslami için sürekli müracaat edilen bir lider olmayı sürdürdü. Bu mücadelesini de yirmi iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuzda vefat edinceye kadar devam ettirdi. Pakistan dışı çalışmaları. Mevdudi'nin çalışmaları sadece Pakistan'la sınırlı kalmamıştır. Aksine bütün İslam alemine yayılmıştır. Mevdudi, Filistin'i, Arap Yarımadası'nı ve Mısır'ı da ziyaret ederek, oralardaki İslami çalışmalar hakkında ileri gelenlerle fikir teatisinde bulunmuştur. bin dokuz yüz altmış bir yılında Medine'de İslam cemaatinin kuruluşu için kamil bir program hazırlamıştır. Sonra kendi şahsi gücünü ve cemaatinin gücünü Filistin'in kurtuluşu için harcamıştır. bin dokuz yüz altmış altıda ise Mekke'de yapılan İslam ülkeleri toplantısında bu müessesenin bir kurucusu olarak büyük çalışmalar yapmıştır. Pakistan'ın kuruluşundan sonra, Cemaati İslami'yi oluşturdu ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında vefatına kadar liderliğini yürüttü. Hindistan'daki Müslümanların kurtuluşu için verilen mücadelenin en önemli isimlerinden olan Mevdudi, İslam'ın bir hayat nizamı olduğunu yaşayarak anlatmış, dinin bütün beşeri sistemlerden üstün olduğunu da hem telif ettiği eserlerle hem de yaptığı davet çalışmalarıyla aktarmıştır. Rabbimiz, Şeyh Seyyid Ebu'l-A'lâ Mevdudi'ye rahmet eylesin ve cennetteki derecesini yüceltsin. Sizlerden ricamız, kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz, yorumlarınız ile bize destek olmanız ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanızdır. Resulullah aleyhisselatu vesselam şöyle buyurmuştur. Hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Tirmizi, İlim Bölümü, on dördüncü numaralı hadis.